İyi geceler. Gerçek Bakış'ta Ali Tarakcı ile birlikte günün değerlendirmesini yapacağız. Her zaman olduğu gibi Türkiye'de gündem son derece yoğun. Evet, Soylu ve Altun'la başlayalım isterseniz.
Tabii ki.
Açıklamaları var.
Şimdi <clears throat> tabii Soylu'nun ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun ve Fahrettin Altun'un açıklamalarını görünce ya niye 20 yıldır, son 5 yıldır böyle konuşmazlar diye insan merak ediyor. Neden? Ya demek ki istediğiniz anda birlik, beraberlik yönünde mesajlar verebiliyorsunuz. Karşı tarafı ötekileştirmiyorsunuz. Terörist demiyorsunuz, hain demiyorsunuz, demiyorsunuz, oğlu demiyorsunuz. Bunun tabii iki tane nedeni var. Soylu'nun özellikle Mayıs ayından beri Sedat Peker'in videoları ve Twitter açıklamaları sonrasında biz son 20 gündür aslında Süleyman Soylu'yu belki yaklaşık bir aydır Habertürk'ten beri çok gündemde görmüyoruz. Çok açıklamalar yapmıyor. Çok daha geri planda kalıyor. Tam bu dönemde ön plana çıkıyor. Ne zaman ön plana çıktı? Tam da Erdoğan'ın hastalığının konuşulduğu dönemle birlikte ortalığa çıktı. Fahrettin Altun özellikle bayramda Erdoğan'ın mesajından beri ortalıkta gözükmüyor. Tam bu dönemde ortaya çıktı. Özellikle dünden beri bugün özellikle Ankara kulislerinde üst bürokraside konuşulan imzalar atılmıyor. Herkes bekliyor ve Erdoğan'ın hastalığı üzerine yukarılarda, yüksek rakımlarda, rakımlı tepelerde çok ciddi şeyler konuşuluyor. Tam bu dönemde bu iki önemli açıklama. Neden? Ve neden böyle bir açıklama yapıyorlar? Şimdi Kılıçdaroğlu dedi ki <clears throat> var olan sistemin Türkiye'yi nereye getirdiğini hep beraber görüyoruz. Her olay çıktığında sanki yeniden çıkmış gibi kabul ediyorlar. Yeniden değil kardeşim ya, sel geliyor sanki bu sene ilk kez geldi gibi geldi diye görüyoruz. Veya öyle anlatıyorlar. Yangın oluyor sanki Türkiye'de ilk kez orman yangını oluyor. Ya bugüne kadar hep oldu. 166 yerde orman yangını oldu 2002'de. Ama çözüldü. Günlerdir çözülmüyor. Nerede uçaklar? İHA'larında süratle devreye konması lazım. Belli bölgelerde belli uçakların hazır olması lazım. Yaz aylarında böyledir bu. Gerçeği görmesi lazım. Devleti yönetenlerin ama devleti yönetenler bu gerçeği görmüyor. Kendine 13 uçak alacağına bir tane yeter kardeşim. 12 tane de yangın söndürme uçağı alsaydın. Belki 12 tane değil. 100 tane alırdı. Belki daha fazla alırdı. Bir tanesiyle 5 tane alıyorsun. Düşün yani ortalama olarak. Vatandaş perişan, can kaybı var. Allah'tan rahmet diliyoruz, mal kaybı var. İnsanlar perişan diye devam ediyor. Biz şehirler belediyelerin görev alanıdır diye bir şey söylemedik diyor. Allah Allah. Pakdemirli söyledi.
Pakdemirli söyledi. Dedi ki Orman Bakanlığı'nın ormanlarını söndürmek, şeyin de şehirlerin yangınını da söndürmek belediyelerin dedi.
Belediyelerin de görevi.
Yani ve yine devam ediyor sabotaj açıklaması ile ilgili. Şimdi bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımız da kamuoyuna bilgi verdiğinde özel bir ekip kurulduğunu söyledi. 300'e yakın ihbar geldi. Bu ihbarların hepsiyle tek tek ilgileniyoruz. Ayrıca istihbarat çalışmalarımız da söz konusu. Terör örgütü PKK yaklaşık 3 yıldan beri ekonomik tesisler, ormanlar, vatandaşların araçları dahil üzere hedef aldığı yerleri yakmak, zarar vermek konusunda direkt Kandil'den talimat alıyor diyor. Ama bir açık istihbarat olmadığını söylüyor. Ve sosyal medyada bu genel olarak sosyal barışı zedeleyecek, birlik ve beraberliğimizi zedeleyecek açıklamalara yönelik olarak da tavır koyuyor. Şimdi
Peki orada o tavrı koymasının sebebi şu olabilir mi? Terörist sayısı çok azaldı dedi. 180'in altına mı düştü demişti. Oralarda bir rakam verdi. Dolayısıyla bugün kalkıp bu işleri terör örgütü yapıyor dediği zaman onunla çelişmeyecek mi?
bilin, bence çok onu hesap etmez. Ama asıl olan şu, söz dönüp dönüp bizim ormanlarımız turizm alanını açmak, rant için yaktığımızı söylerseniz Antalya Belediye'nizde de diğer belediyemizde de şunu söylersiniz. Arkadaş biraz ağırdan alın. Bu yanlış bir şeydir dedi. Soylu sosyal medyanın %90'ı işte demin dediğim gibi siyasetçiler çok siyaset yapmak istiyorsa ben de siyasetçiyim. Bunu yangında yapmasından rahatsızım diyor. Başka zamanda istedikleri kadar yapabilme kabiliyetine sahip olabilsinler diyor. Ama soralım şimdi. Gerçekten Kılıçdaroğlu'nun sorduğu soru yanlış mı? Ya bu ülkede yangın ilk defa olmuyor. Doğru. Bu ülkede evet 60 yerde aynı anda yangın başladı ve tehlikeli bir olay. İşte Türkmen köyleri diye sürekli altını çiziyoruz. Anlatıyoruz bunu. Buradan bir gerginlik beslemeye çalışıyorlar. Ateşin çocukları diye bir hesap var. Bu hesap PKK'nın hesabı deniliyor.
PKK'nın hesabı mı?
Değil. Valla ben bu ülkeyi şu anda kim karıştırmak istiyorsa, bu ülkede kim kargaşa yaratılmasını istiyorsa, kim bu işten beslenmek istiyorsa onların adına çalışan bir hesap bir de. Ve bir şey daha söyleyeyim. Bu hesaptan kaynaklı olarak PKK'nın içerisinde kim unsurların bunu destekliyor mudur? Desteklediğini de düşünüyorum. Pardon, 2013 ile 2020 arasında yangınların istatistiğini yayınlamıştım. Programlarda görebilirler bu istatistikleri. Bu istatistiğe bakıldığında zaten insan eliyle çıkarılmış yangın çok fazla. 7 yıl içerisinde. Bu ortalama her yıla 100 küsür tane yangın düşer insan eli. PKK'ya falan ihtiyaç yok. Bizim insanlarımız yapıyor bunu. Bu toplum son 20 yıl değil, son 5 yılda gere, gere, gere gerdiniz. Zaten gergin, zaten gerilmiş bir toplumun, zaten gettolara, mahallelere bölünmüş bir toplumu iyicene mahallelere düşman haline dönüştürdünüz. Açıklamalarınızla, söylemlerinizle. Ya bir evini yazana karşı neredeyse vatan millet ihanet üzerinden bilmem düşmanı ilan ettiniz.
Ama şimdi birlik, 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 birlik diye konuşuyorsun. Çok güzel konuşuyorsun. Doğru yapıyorsun. Süleyman Soylu da doğru söylüyor. Ama arkadaş keşke bunu önce, bunu devam ettirebilirler mi bir de?
Zor.
Zor. Eğer diyorsan ki birlikte, birlikte diyorsan o zaman kimseye terörist demeyeceksin. Kimseye hain demeyeceksin. Kimseye zillet demeyeceksin. Kimseye illet demeyeceksin. Filosunun olmaması asıl olay bu.
Söndürülememesi işte.
Yoksa yangın çıkar, 60 değil 120 yangın da olabilir, provokasyon da olabilir, PKK da yapmış olabilir, itin teki de yapmış olabilir. Kimse yani herhangi işte iki tane çocuk çıkardı biliyorsun. Kitap yakalım derken ormanı tutuyor. Olabilir. Ama mesele şu, senin neden kiralık araçlardan oluşturulmuş helikopter boş yangın filon var da kendine ait yangın filon yok. Asıl tüm mesele bu. Niye Türkiye'nin 50 ile 100 arasında yangın filosu yok?
Ya 200 tane olsun, benim buna itirazım yok. Ben bunu söyleyenleri niye söylüyor diye eleştirmiyorum. 200 tane uçağımız olsun. Şunu söylemeye çalışıyorum. Acaba bunlar da olsa söndürebilecek miydik? Bunu demek istiyorum.
Ama
Tabii ki ben eleştirilerin hepsini doğru buluyorum. Orada çok şey değil.
bunu deme hakkımız yok ki. Söndürebilir miydik? Bilmiyoruz ki. Olsaydı söndürürdük. Bu kadar zarar olmazdı. Ziyan olmazdı.
%100 söylenen doğru. Tamam mı? Şu anda kaç? 60-70 yerde yangın vardı mesela. Ya en azından 10 tanesinde bunları kullansaydık. En azından belki bir şekilde bir işe yarardı. Ondan sonra tekrar tartışırdık. Yani biz çünkü tarihimizin en büyük böyle bir yangın görmedik Türkiye'de.
2019 yılı Teknofest. Bu uçaklar bir yıl önce uçuyorlar bir de. Bir yıl önce uçuyorlar. Bir ülkenin cumhurbaşkanı bunu söyler mi ya?
Ya şöyle söyleyeyim.
Yok yok, Teknofest burası.
Ben Sayın Karakaş'ı bazen takip ederim yorumlarını. Türk Hava Kurumu'nun eski başkanı olduğunu da bilmiyordum açıkçası. Birçok söylediğine de katılırım. O biz bu uçaklarla uçuyorduk ve yangınları söndürüyorduk diyorsa ben Sayın Karakaş'a inanırım, açık söyleyeyim.
Milleti kaos yaratmak, provoke etmek, yalan söylemek, kamuoyunu yanıltmak ve manipüle etmekten dolayı dava açılırdı ve cezayı da yerdi. Böyle olmaz mı? Olması gerekmez mi? Yani yüzlerce Cumhurbaşkanı'na hakaret etti diye insanları yargılıyorsunuz ki yargılansın varsa bir hakaret gerçekten. Kılıçdaroğlu'na da hakaret ediyorlar. Orada hakaret ediyorlar. Ha bugün Süleyman Soylu Fahrettin Altun etmemiş ama dün ettikleriniz ortada duruyor. 2019 seçimlerinde söylenenler ortada duruyor. Zillet, terörist, illet aklına ne geliyor? Ekrem İmamoğlu, Pontus, Rum, Mansur Yavaş için yapılan biliyorsunuz senet yolsuzluğu iddiaları bilmem ne hikaye. Neler söylenmedi? Temel Karamollaoğlu'nun eşi üzerinden İngiliz ajanlığı, kraliçenin <laughs> adamlığı. Hangi ne, he?
Ve eşi İngiliz olunca normal değil mi ama yani söylenmesi?
Arkadaş yani şimdi Olur mu öyle bir şey? Eşi Türk olanlara da Türk ajanı mı diyecekler dünyanın başka yerinde?
Bak ben normal derken normal demiyorum. Eşi İngiliz olduğu için oradan yürüyorlar demek istiyorum yani.
Ya ama başka bir zaman şöyle yürüyorlardı aynı kesim. Müslüman yaptı diye seviniyorlardı. Temel Karamollaoğlu ile ilgili aynı gelenekten gelmiyorlar mı?
Geçen gün ne konuşuyorduk?
O gelenekten gelenler Temel Bey ile bir yol arkadaşlığı yapmadılar mı?
Geçen gün ne konuşuyorduk? Elif Çakır meselesinde.
Ha, Elif Çakır.
Tam bu mesele işte.
Ha, bunu çok iyi söyledin. Ya çok iyi söyledin. Elif Çakır başını açmış. Sana ne lan? Sana ne? Vay nasıl açar?
Kapatınca başkası...
Bir saniye. Laik kesimde de başını vay nasıl kapat? Sana ne? Sana ne ulan? Bugün kapattım, yarın açtım. Sana ne? Yarın kapattım, ertesi gün tekrar açtım. Sana ne? Sana ne? Esti kafam, komple kapandım. Sana ne?
Ben eşi yabancı olanlara ajan demedim. Eşi yabancı olanlara oradan yürüyorlar dedim. Arada bir fark var. Bunu anlayacak kapasiteniz yoksa seyretmeyin ya da izlemeyin. Ne diyeyim yani?
Hayır hayır, eşi yabancı olanlar ajan demedi.
Allah. Ya öyle yazmış.
Hayır, ben söylüyorum arkadaşlar. Ajan derlerdi diyorum. Yani şimdi ben de söylüyorum, bu coğrafyada işte ajan dediler Temel Karamollaoğlu ile ilgili olarak.
Tamam ben de eşi İngiliz olduğu için oradan yürüdüler dedim.
Evet, yoksa o Vidin'in görüşü değil. Yani kamuoyundaki genel bir...
Yo benim görüşüm de o yönde yani. Çünkü oradan yürüyebilir. Başka nereden yürüyecek?
Hayır hayır hayır, senin görüşün derken onun üzerinde bir şey yapıyorsun ama ajan nasıl dersin yabancı biriyle evlenmiş biri?
Ya der miyim öyle bir şey ya?
Hayır işte onu anlatıyorum ama sen şimdi yürüyorlar.
Der miyim Allah aşkına ya?
Ya genel kamuoyundaki bir itibarsızlaştırma üzerinden kurulan bir şey ve doğru değil.
Öyle algılamak istiyorlar.
Yani benim bir İngilizle, bir Kanadalıyla, bir Amerikalıyla, bir Almanla, bir Yunan'la, bir Çek'le, bir başkasıyla evlenmemin kime ne ya? Kime ne? Bu siyasiler 20 yıldır bu ülkeyi yönetiyorsun ya. Orman Bakanı Pakdemirli. Değil mi? Ne işe yararsın sen kardeşim? He? Sen ne işe yararsın? Bu vatandaşımızın bildiğini sen niye bilmezsin? Neden yapmazsın? Türk Hava Yolları Kurumu yapıyor. Sen neden oradan bir ders çıkarmazsın? Neden bir yangın filosu kurmazsınız? Ve sen çünkü Orman Bakanı ve Tarım Bakanı olmak demek. Buna yönelik çözüm üretmek demek. Ve bir şey söyleyeyim. Orman, mesela İçişleri Bakanı Süleyman Soylu demişti ki İçişleri Bakanı olmadan evvel bir tane güvenlik şeyi bile, makalesi bile okumamıştım. Pakdemirli ne okudu mesela?
Sayın Soylu kabine değişikliği olursa Orman Bakanı olur mu?
Olur çünkü bugün öyle söylüyordu. Orman Bakanlığı konusunda da okumadığını söyledi. Bekledim yani Orman Bakanı olur mu diye.
Ben de sana bir şey okumak istiyorum Ramazan Kurtoğlu'ndan. Türkiye Barda gerçekleştirilen genel kültür yarışmasının galibine Nobel Barış Ödülü verilmesini bekleyen saftirik tartışmacılara benziyor. Bir haftadır Manavgat ve vatan yanıyor, benzer tartışma yaşanıyor. Bir kez daha yazıyorum ve uyarıyorum, daha beter yangınlar ve iklim gıda su savaşı kapıda.
Turizm Bakanı bunu söylediğinde dese ki mesela, benden önce yapmışlar, benim Turizm Bakanı olduğum dönemde bu orman yanan yerlere bir tanesi 1 metrekare imar alamaz kardeşim, kendimi siper ederim dese yanaklarından öperim kocamı. Vallahi bak koşar öperim.
Niye?
Ama
Ondan önceki bu hükümetin bakanı olmuyor mu?
bana ne? Bana ne? İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, bak İçişleri Bakanı, hayır İçişleri Bakanı Süleyman Soylu terörle en iyi mücadele ettiğini söylerken kendinden öncekilerin kötü mücadele ettiğini söylemiyor mu?
Öyle deyince eleştiriyorsun ya ama. Tamam. Ama o manaya da geliyor tabii.
Başka bir şey söyleyeyim. Erdoğan son 5
Veya o zaman o kadar uyuşturucu yoktu belki.
yıldır ülkeyi çok iyi yönettiğini söyleyince son 15 yılı kötü yönettiği anlamına mı geliyor? O zaman Abdullah Gül var, Davutoğlu. Yani meselenin özü şu. Bence tüm mesele biri bir şey söylediğinde açık yürekli olmalı. Birçok bakan öyle öğrenecek, gecenin 3.30'unda ya da 3'ünde öğrenerek gittiğini öğrenecek Vidin. Yeni bakanlar gelecek belli ve ben bu Berat Albayrak meselesini Erdoğan üzerinden okuyorum dedim. Aile içerisindeki geleceğe yönelik bir hamle olarak görüyorum.
O ama Türkiye'de 24 saat çok uzun bir süredir siyasette Demirel'in de dediği gibi dün dündür, bugün bugündür.
Vidin 20 Mart 2021 haberimizin son cümlesini okuyacağım aklıma gelen bir.
Yok yok, devam edelim abi.
Hayır ya, son bir cümle ya.
Devam edelim ya, boş ver ya, devam et.
Hayır, son bir cümle.
Başka konuya geç. Tamam, merak eden girsin baksın ya.
Hayır, Melih Bulu'nun yerine o tarihte getirilmeye ha bir şey demiyorum.
Bu değildi ama.
Ben sadece bir cümle söyleyeceğim.
Bu değildi. Bu değildi.
Ya tamam. Bu kayyum biliyorsun. Bu kayyum rektördü.
Tamam, kayyum şey olacak işte.
Yok yok, bu kayyumdu.
Resmi rektör olacak.
Yani Melih Bulu'nun son 4 aydır kayyumluğunu yapıyordu bu vekil. Önce onun adını koyalım. Ya biz bunu hep konuştuk ve yazdık. 20 Mart tarihindeki Melih dayanamadı haberimizin son bir paragrafında bir cümle vardı.
Tamam, burada kapatalım.
Yeni gelecek rektörle ilgili güvenlik soruşturması yaptınız mı? Ve şimdi tüm meselenin özü şu. Yani Erdoğan 1. Bırakırsa, 2. Çekilirse, 3. Aday olmazsa, ki bunun üçü de bırakma ve çekilme anlamına geliyor. Olursa AK Parti seçim kazanabilir mi? Hayır. İktidarını koruyabilir mi? Hayır. Bürokrasi içerisindeki kadroları kalabilir mi? Hayır. Son dönemde yargılanma kaygısı taşıyanlar çok büyük kaygıya kapılır mı? Evet. Son dönemde büyük ihaleleri almış firmalar böyle bir şey olmasını isterler mi? Hayır. Aile ister mi? Hayır. Ve yaklaşık olarak 2018 seçimlerinde 26 milyon oy almış bir Erdoğan'ın, 26 milyondan söz ediyorum. Yani bu yaklaşık olarak 60 milyon seçmen, sandığa giden seçmenin %52,6'sıydı. O geçerli oyun açısından söylüyorum.
Bunlar isterler mi? Yani bir kesim olarak. Teşkilatlar, iller, ihale alanlar bu işten ne var istemezler. O zaman ne olur bir de? Ve iktidarın bugünkü Süleyman Soylu'nun, Fahrettin Altun'un ve başkalarının açıklamaları aslında onu sezdikleri içindir. Konya meselesi üzerinden de söylüyorum bunu. Havayı yumuşatmaya çalışıyorlar. Onun bir kesimi fark etti bunu, birilerinin bir şey yapmak istediğini. Ve ben o açıdan önümüzdeki dönemde muhalefete çok büyük sorumluluk düştüğünü düşünüyorum. Sadece muhalefete değil, AK Parti'nin içerisindeki bir kesime de çok ciddi bir sorumluluk düşüyor. Yani herkes şöyle yapıyor, İç savaş çıkmaz, burada bir kaos olmaz. Diyorum ki Suriye'de de öyle düşünüyorlardı. Ve iç savaş çıktığı zaman bir kaos olduğunda bu işin mağduru yok. Yani. Bu işin maktulü de yok. Kimin ne olacağını bilmiyoruz.
Biz görünen Yunanistan'la arkasında Fransa ve onun arkasında da artık Amerika mı olur? Öyle bir savaş olduğu zaman bilin ki bu topraklarda iç savaşta başlamış olur. Türkiye'de içtiğimiz bütün çaylar bir marka hariç 3. sınıf. Bunu biliyor muydun?
Bilmiyorum.
Bir tanesinin 2. sınıf, geri kalan hepsi, yani 1. sınıf çay biz içemiyoruz. Paranız varsa da içemiyorsunuz. 1.
Niye?
sınıf çaylar ihraç ediliyor. İkinci sınıf çaylardan sadece bir markada var. Geri kalan aklınıza gelen bütün markalar maalesef 3. sınıf. Artık toz mu dersiniz, ot mu dersiniz, ismi çay.
Kaliteliler nereye gidiyor?
Birinci sınıf olanlar mı?
Evet.
İşte bize satılmıyor.
Belki Erdoğan onları millete atıyor.
Ya bilemem. Onu bilmiyorum. O konuda bir bilgim yok.
Yani içtiğiniz çay çay değildir. Alın size çay diyordur belki Vidin.
<laughs> Olabilir bak.
Bak mesela bizden demiştik çay eşitlik yapıyor yanında.
Olabilir. <laughs> Olabilir.
Orada vallahi bence Erdoğan böyle bakar mısın? Bu boyutu hiç bakmamıştım ya. Nasıl bak bu son cümlenle beni nasıl açtın görüyor musun?
Tabii canım. İşim o zaten. <laughs>
Yazın üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainine devam ediyor hala. Ve o Nazım'a vatan haini diyenler daha sonra Nazım Hikmet şiirlerini okudular. Hayat böyle bir şey. Nazım Hikmet'e vatan haini diye mahkum edenler, onu vatan haini ilan edenler bugün anılmıyorlar. Ama Nazım hala bu coğrafyada Türkler olduğu sürece, şiir olduğu sürece, bu coğrafyada memleket olduğu sürece Nazım hep var olmaya devam edecek.
Aykut Kocaman'ın sevilmeme sebeplerinden bir tanesi de Nazım'ın mezarını Rusya'da maça gittiklerinde ziyaret etmesidir.
Nazım'la alakalı. Ziyaret etme. Bence iyi bir şey yapmış. Moskova'ya gidip de Nazım'ın mezarını ziyaret etmeyenin vatanseverliğinden şüphe duyarım. Yani Vidin yani bak görüyorsun değil mi?
Aynen katılıyorum. Aynen katılıyorum.
Nasıl söylüyorum yani şimdi.
Aynen katılıyorum.